Beyler hepinize merhaba. Empire'ın 15. bölümüyle sizlerle beraberim. Geçen bölümden bildiğiniz üzere farm atmaya devam ediyorum. Yine her zamanki klasik girişimizde bana destek olmak için kanala abone olmayı ve yorum beğeni atmayı unutmayın. Bunların bana çok büyük desteği olacak. Şimdi farma devam ediyorum. Mavi taş sayesinde büyük ihtimalle artık 9 kuyruğu da kesebilecek seviyeye geldik gibi hissediyorum. Yani sıkıştırsam rahat rahat keserim. Onu biliyorum. Böyle ortada kesmek istedim şöyle hızlı hızlı. Keseriz ya burada da. Sıkıntı olmaz yani. Doğru geldiğinde kesmiş olduk böylelikle. Güzel abi. Devam edelim. Böyle büyük ihtimalle bu metinle beraber level atlayabiliriz. Yani 54 olabiliriz. O yüzden videoya girdim. Oğlum olacak mıyız olmayacak mıyız? Boşa videoya girmemiş olurum. 54 olunca artık 3. master'ımızı açıp onu da okumaya başlayacağız. O skill'i de geliştirmeye başlayacağız. Bir 54 level görevlerini yapacağım. Çünkü farm atmaktan yoruldum. Yani bayağı bir farm attım. Yani şamanın envanteri falan da dolu bayağı. Ve 54 level olduk. Ben bu arada şamanı da göstereyim. Şöyle göstereyim. Şamanın envanteri de doldu taşmaş. Kendi karakterime tekrardan geçireyim ekranı. BK düşmüş abi. Ne BK düşmüş? Bir tane yüzük aldım bu arada pazardan. Bazen takıyorum böyle metin keserken. Biraz daha level sonlarında XP hızlı gelsin diye. Son XP'ler bana böyle çok gelmiyor çünkü. 60 olunca korku maskesi falan takacağız. 60'ta bir uzun süre duracağız tabii. En azından zehir kılıcını falan yapana kadar. Uzun bir süre 60 levelde duracağız. Artık köye gidelim. Bari 17'de geçse de bizi yormasa ya. Geçer mi? Geçer mi? Hangi görevler gelmiş? 54 seviye görevi. İleri zehirli pençe örümceği, örümcek zindanı. Zehirli pençe örümceğini keseriz ya. Av görevi bu. Yan görevlere bir şey geldi mi? Gelmedi. Ekstra bir görev gelmedi yani. 54 seviyenin çok da bir şekli yokmuş. Ekstra bir görevi yokmuş. Gidelim şu sizle beraber bir master açalım da hızlıca. Kılıç çevirme gözlem bandı çok pahalı değildir diye düşünüyorum. Amanda da illaki bir kılıç çevirme BK var. Düşürdüklerimizden bir iki tane böyle köşeye atıp atıp karşıya bir gidelim hızlıca. Hala şu zırhın mutluluğunu yaşıyorum. 700, ha, kılıç çevirme unutkanlığı 750k. Al abi bir tane. Nerede? Orada. Okuduk. 16 oldu. Tekrar verdik. Geçmedi. Niye geçsin ki çünkü?
Ya tutarsa?
Kılıç çemberi. Heh, kılıç çevirme bir tane daha aldık. 2 eme kadar çıktı. Lanet olsun. Sonunda master'ımızı açtık. Bir de BK'sını alalım pazardan şöyle hızlıca. Kılıç çevirme BK çemberi değil. Kılıç çevirme 300K'ya varmış bir tane. Hemen alalım okuyalım. Bu kadar tecrübesiz olduğumuz için okuyamıyoruz. Yapacak bir şey yok. Daha sonra ben onu bilahare okurum. Şimdi gideyim şu üstümü başımı boşaltayım. Gideyim level görevini yapayım. Beyler şimdi envanteri topladım. Şurada 90 tane parça sandığımız var. 90 tane parça sandığını ben bir açmak istiyorum artık. Bakalım ne çıkacak? İçe yarar BK çıkacak mı? Hava BK, keskinlik BK bunlar çok işe yarar. Dikey alan diyor. Hava kılıcı bir tane hava kılıcını aldık. Olanları bir çevireceğim abi. Ya bunları ben şaman da açsam daha iyi olacak. Şaman da aç, şaman da açar, şaman da çevir. Ya da bunu da yavaş yavaş açarız ya. Açalım mesela, devam edelim. Yalan diyene. Benim diğer pazar çarını buraya getireyim 2 dakika.
Şimdi boşaltayım itemleri, ondan sonrasına beraber açalım yine. Evet beyler, envanteri boşalttım geldim. Devam ediyoruz. Bayağı bir alanımız var. Büyük ihtimalle hepsini açarız. 4 tane hava kılıcı BK'mız oldu. Yapıyoruz. Hatta ben şuradaki hava kılıcını, bir keskinliği, 3 tane, 2 tane falan hava kılıcı çıkart. Pazar çarına vereyim. Bunu da açalım. Başka da işe yarar BK yoksa. Güzel, ben şimdi bunları tekrar sandığa çevireceğim. Onları da açacağım. Onları açarken gelirim. Yani açtım. Bir tek ejderha yardım BK çıktı bu arada. Kafi. Sizle beraber cevherleri çevirmeye gideceğiz. Ondan sonra taş pazarı, maş pazarı, bayağı bir işim var benim. Geldik şimdi. Cennet gözyaşlarından çevirmeye başlayacağız.
Far into the night, I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through for you, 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 for you. Won't you let the light
Güzel çıkıyor bu arada sanki. Kötü ilerlemiyoruz yani. Dememle beraber yakması da
Gusül lazımdır, gusül.
bir ayrı. İroni mi diyeyim artık. 25 olmuş. 30'da tamamlayar 2 idi. Neyse, sağlık olsun. Yukarı gidelim şimdi. Abonozcu falan varsa elmasçı ve abonozcuya ihtiyacımız var. 26 tane. Bir tane bizde vardı. Benim, onu da gerçi biz kendi kastımızdan yapmıştık ama olsun. 26 tane az değil. Tabii abonozcu varsa eğer elmasçıya gelmişken şu elmasları çevirelim. Fazla bir zaten 10 oldu bile. Şöyle atıyoruz. Gelmedi. 11. Bu da 12. 12 tane. Ben bir abanozcu bulayım geleyim. Her yeri aradım ama abanozcu bulamadım. O yüzden mecbur bunları da öyle ziyan edeceğiz gibi geliyor. Canım sıkıldı bu konuya. Abanozcu bulamamak beni birazcık üzdü. Buraya bak, çatır çatır cayır cayır yanıyor ya. Oldu. Abi 10 tane falan çıksa da bundan da. Böyle peş peşe geçmesi lazım şu an. 6 deneme hakkımız kaldı. Ve 5 tane var. 5. Şu an hiç yakmaması lazım. Öyle bir şey de imkansız. 10 tane bile çıkmayacak bundan. Ve sonuncu denememiz 6 tane çıktı. Yapacak bir şey yok. Sağlık olsun. Gidelim bir pazar kuralım bakalım. Şimdi böyle de 54 level görevini bitiriyoruz. Ne verdi bize? %16 XP verdi. Farma kaçıyorum. Evet beyler, şimdi geldik. Farma biraz ara verdik. Şöyle bir BK'ların süresi geldiyse serici okuyalım diye. Öfkenin süresi gelmemiş. O yüzden şu biriken öfke BK'ları falan şeye, depoya kaldıracağım. Bir kılıcı alayım.
Master dönüşümleri falan biriktireceğim bunları. Ben okuyacağım zaten zamanı gelince. Bir dönüşüm vardı. Süresi geldiyse okuyalım. Gelmemiş. Şuna bakalım süresi gelmiş mi? Son gelmiş. Bu başarılı. Güzel. Şimdi şu lanet kitaplarını da üstüme alayım. Sonra ork dişini vereceğiz bugün. Umarım geçer. Ama başka yapacağım bir şey kalmadı mı? Kalmadı. O yüzden şöyle bir tane münzeviyi basacağım. Hava BK aldık mı üstümüze? Almamışız. Bir alalım hemen hava BK'yı. Hava BK yo almışız aslında. Evet buradaymış. Okuduk. 1 BK sonra hava kılıcımız M7 olacak. Ork dişine de bakalım. Umarım süresi gelmiştir. Ve kabul eder. Bitiririz artık ork dişini. Geldik. Ork dişi dedik. Bir diş bulmuşsun. Tüm ork dişlerini topladın. Süper. Ork dişini bitirdik. Şimdi bunu taşını düşüreceğiz. Bakayım ben bir hemen vadiye gideyim. Taşını düşürüp geleyim. Düşürdüm geldim. Bir tane de fazladan düşürdüm satarız diye. Birazcık uğraştım aslında. Bir iki tane düşürebilsem. Düşürecektim de. Çok vakit kaybetmek de istemiyorum. Gidelim şöyle bir verelim abi görevi de. Verdik. Dedi ki BK'ya git. BK'ya gidelim. Hemen. Ondan sonra karakter atıp lanet kitabını vermeye başlayalım. Ekko'ya geldik. Evet. %10 kalıcı hareket hızı verdi bize. Hadi hayırlı uğurlu olsun. Bir karakter atalım hızlıca. Hemen lanet kitabına başlayıp lanet kitabını da vermeye başlayalım. Kırmızı abanoz sandıktan ne çıktı? Fişek pençesi BK kapattı. Yapacak bir şey yok. Şimdi birleştirmiş lanet kitapları. Üzgünüm bu kitabın sayfaları okunmuyor dedi. İlkten veremedik daha. Sağlık olsun. Ben şimdi yine her zamanki gibi at görevini yapıp ondan sonra parmak açacağım. Şöyle şurada bir yürüyen maymun görevi vardı. Onun için buraya geldim. Bunu rahatça keseriz diye düşünüyorum. Ben çok tabii şey yapmadı. Şöyle bir dağıtalım. Dev hayalet ağacı, örümcek barones, karanlıklar. Bunları keseriz bence. Bence keseriz. Bakalım bildiğimiz bir şey yokmuş ha. Ben bir hemen buradan şehir atayım. Ansızın başlayan bir ay ışığı eventi varmış. Biz de depolan pelerinlerimizi aldık geldik tabii ki. Hemen şurada bir düşürmeyi denemesi yapacağız. Ay ışığı varsa biz de katılırız tabii ki. Böyle hemen bir başlayalım bakalım şu pelerin at. Burada rahat rahat pelerin atarım diye düşünüyorum artık. Yarın yani o seviyeye geldiğini düşünüyorum. Bir seri bir keselim bakalım burada. Hile mi geldi? Umarım gelmemiştir. Evet, ay ışığı düşüyor. Ben şu ay ışığına bir katılayım bakayım. Bakalım ne kadar elde edeceğiz. Hadi bana kolay gelsin. Şimdi normalde bizim seri biliyorsunuz hep siz yardımsız seriydi. Ay ışığına devam ederken de bir taraftan yapacağım. Ama şöyle bir şey var. Şimdi kış geldi ve benim bulunduğum bölgede çok fazla elektrik kesintisi oluyor. Bu elektrik kesintilerinden dolayı hani bilgisayar sürekli kapanıp açılma durumu oluyor. Pazara açık bırakamıyorum o yüzden. Bir sefere mahsus şöyle bir şey yaptım. Böyle pazar şeyi aldım. Bunları kullanacağım. Yapacak bir şeyimiz yok. Bilgisayarın kapanıp açılması çok fazla beni korkutuyor yani sürekli olarak bu elektrik kesintisi benim canımı sıkıyor, korkutuyor. Anlayış göstereceğinizi düşünüyorum. Ben şunları bir açayım geleyim bakayım kaç günlük pazarımız olacak. Bir açalım bakalım kaç günlük çıkmış. Biraz da şeyde indirim vardı. Bu pazar dalgasında indirim vardı. Hem Power vardı. Yani çok değil, 250 liralık bir app attım. Hani herkesin atabileceği, yani kimsenin böyle atmakla zorlanabileceğini düşünmediğim. Toplamda 106 günlük kamera olduğu için göremiyorsunuz. 106 günlük pazar yerim var şu an.
106 gün boyunca bilgisayarı açık bırakmasam 250 liradan daha fazla zaten elektrikten kar ediyorum. O yüzden hızlı hızlı şimdi devam edeceğim ay ışığı kasmaya. Birazcık kasayım bakayım. Tecrübe yüzüğü falan da taktım. Biraz da level gelsin istiyorum. Şaman da 48 olmak üzere. Bakalım kasıyoruz. Devam. 55 level olduk. Şöyle 55 level görevini de bitiriyoruz. Onu da bir göstereyim dedim size. Ve bitti, şöyle tamamladık. Cennetin gözü bilezik artı 0 verdi. İşe yaramayan. Şöyle devam edelim. Şu korku maskesini de alabilirsem yardım. Evet, tamam. 56 level olduk. Level alırken şey yapamadım. An itibariyle 520 tane ay ışığımız var. Hedefimiz 600. 3.5 won'dan bile satsak 12 won falan. Daha çok satılacak itemimiz var. Onlarla beraber de zaten bayağı bir 30 won bandına geri çıkıyoruz. Yani 2 günde şu zırha kastığımız parayı aslında geri çıkartmış oluyoruz. Şunların da fiyatına baktık. Altını 1.5 won, diğerleri de 25-30 M ediyor. Yani buradan da bir 2 won falan para kaldırdık yine. Güzel şekilde. Daha satılacak taşımız var. Çok fazla taşımız var. Ayrıyetten ben bugün birazcık hayvanlık yapıp o boşalan cevher envanterini şamanın geri doldurdum. Bayağı bir cevher kazdım bugün. Bayağı bir mesai harcadım oraya. Tekrardan elimizde şu anda daha satılmadı. 5 wonluk cevherimiz ayrı var. Bir de 3 wonluk ayrı şamanda var yani. Hani sağlam bir farm yaptık bugün. Gene devam edeceğiz. Sadece şeyi düşünüyorum. Acaba 80 won kasabilir miyim? Bu Yakut için. Onun düşüncesindeyim. Olmadı parlaklarının fiyatına bakacağım. Bir yol bakacağız yani. Acelemiz yok dediğimiz gibi 60 levelde sabit kalacağız nasılsa. 60 levelde sabit kalmamızın sebebini de zaten biliyorsunuz, söylemiştim eventlerden. Puandan da iki metinden birden faydalanabilmek için 60 level bizim için en uygun level. Sabitleyeceğiz seviyeyi, 60 levelde sabit kalacağız abi. Yapacak bir şey yok. Bakalım, dediğim gibi burada şimdi güzel güzel kasıyoruz. Sadece tek sıkıntı pelerin bitiyor. Pelerin bittiğinde ne yapacağım bilmiyorum. Arkadaştan istedim. Belki ondan alırım. Daha sonra parasını veririm ben ona. Borç olarak alırım yani. Yaparım. Bu şekilde bir size şey vereyim dedim. Malumat vereyim dedim bir gelişmelerden. Şaman 49.5 oldu. Şaman da 50 olacak. Şaman 50 olunca onun da günlük simya görevinden şey alacağız. Kor alacağız. Bizde de bu arada şu anda 104 tane kor var. Daha bugünün görevini yapacağım. Bugünün görevini yaptığımda 109-110 tane kor olacak elimizde. Yavaş yavaş 200'e doğru gidiyor. 200 olduğunda o korları da açacağız. Oradan da güzel bir gelir elde edeceğiz tabii ki. Ben şimdi devam edeyim, dediğim gibi tecrübe yüzüyle event'e katılıyorum. Burada görevlerimiz de birikiyor şu an. Büyük ihtimalle bu 58 falan yapar bizi. Bu eventin bitimine daha bir saat falan var. Bir saat daha burada takılırız. Ondan sonra görevlerimizi yaparız. Herhalde 57-58 levelde oluruz diye düşünüyorum. Event bitiminde gelirim. 15. bölümün sonuna geldik. Biraz uzun olmuş. Hatta ikiye bölmek zorunda kaldık videoyu. Çünkü bir saat falan olmuş. Bir saatte çok sıkar hani herkesi. O yüzden şimdi bunu bitirip direkt 16.'nın girişini yapacağım. Orada da bayağı bir video var yani. Videonun sonunda söylemişim. Onu tamamlayayım en azından. Ayışığı 600 tane kastık. Daha sonra yerimize çöktüler. Onun bilgisini en azından şimdiden vereyim.
İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olup beğeni atarsanız sevinirim. Yorumlarınızla da bana dönüş sağlarsanız beni çok mutlu edersiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.